Hobart'tan yola çıkarak Port Arthur'a doğru giderken e, yolda gördüğümüz bu e, Devil's Kitchen denilen bir bölgedeyiz. E, şeytan sofrası ya da şeytan mutfağı, nasıl adlandırırsanız. Bu bölge çok ilginç bir bölge. Denizin yıllar boyunca kayalar e, oyarak meydana çıkardığı yerler var. Burada da işte bir sanki e, zafer takı gibi bir içi boşaltılmış, içi oyulmuş. Aslında ilk önce deniz bunu alttan oymuş, sonra üst tarafı çökmüş ve böyle bir zafer takı şeklinde bir e, görüntü ortaya çıkmış. Biz bunu daha önce nerede gördük dedik. Dünyada başka bir yerde gördük mü? Bir tek Paris'te ki zafer takı, yani l'Arc de Triomphe, işte bu buna benzettim, e, benzettik. Bir de ayrıyetten aynısı buna benzer yine Romanya Bükreş'teki zafer takı vardı. İkisine benzerliği gerçekten çok ilginçti. Belki de buradan esinlenildi, bilemiyoruz. E, muhteşem doğal oluşumlar.